bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara'da dikkatle taşır, güvenle korur sloganıyla faaliyetlerine başlayan Europatrans, şehir içi, şehirler arası profesyonel ev eşyası taşımacılığı hizmeti sağlamaktadır. Evden eve nakliyat başta temel hizmetleri arasında yer alırken, bunun dışında diğer sunmuş olduğu nakliye hizmetleri ev, ofis eşyası taşıma, parça eşya taşımacılığı, piyano nakliyat, uluslararası taşımacılık, antika eşya taşımacılığı, lojistik hizmetler, askılı tekstil taşımacılığı alanlarında müşterilerine hizmetler sunuyor. Evden eve nakliyat hizmetleri dışında profesyonel olarak yapmış olduğu diğer hizmeti eşya depolamadır. Biz de ekiplerimizle daha detaylı bilgi almak için firmamıza konuk olduk. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Özal Coşar var. Efendim, sohbetimize sizi tanıyarak başlayalım.
Ankara'da başta olmak üzere tüm Türkiye ve dünya genelinde e, hizmetlerimize devam ediyoruz. Evden eve nakliyat, kurum taşımacılığı, ofis taşımacılığı, e, ev eşyası depolama hizmetleri, lojistik hizmetlerini vermekteyiz.
Tüm Türkiye genelinde bulunan nakliye araçlarıyla şehir içi, şehirler arası taşımacılık hizmeti veriyor. Ankara başta olmak üzere Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde Mardin'de ve son olarak Ege bölgesinde ise İzmir ilinde şubeleri bulunmakta. Peki Özal Bey, evden eve taşımacılık yapılırken işlemleriniz nelerdir?
Şöyle ki müşterilerimiz aradığı zaman bizi, e, biz ekspertiz öneriyoruz kendilerine. E, müsait oldukları bir zamanda e, ekspertiz gidiyor ve eşyalarını görüyor. Hani hangi ebatta araç gidecek, kaç tane personel çalışacak, ne kadar malzeme kullanılacak. Bunların tespitini yapıp buna göre de ücretlendirme yapıyor. Eğer müşterimizle mutabık kalındığı takdirde de biz sözleşme yapıyoruz müşterimizle. Tamamen garantili ve sigortalı bir şekilde taşıyoruz eşyaları. Üçüncü kattan sonra biz kendi mobil asansörümüzü kurup, bu da tabii ki ekspertizimiz tarafından gördükten sonra eğer mobil asansör kurulmaya müsait ise müşterimizin evi, biz balkondan taşıma yapıyoruz. Taşınacağı yeni eve de eşyaları ambalajlarından açıp komple kurulumunu, kaba dizaynını biz yapıyoruz ve de bizim sorumluluğumuzda oluyor. Taşınma esnasında eşyalarda oluşabilecek e, herhangi bir hasar olursa eğer bizden kaynaklanan, bunu da biz karşılıyoruz. Bunun için de müşterilerimizle bir sözleşme yapıyoruz.
Özal Bey, kaç araçla hizmet veriyorsunuz ve müşteri portföyünüz kimlerden oluşuyor?
Müşteri portföyümüz daha çok devlet kurumları. Şu an toplamda yirmi tane aracımız var. Ağırlıklı araçlarımız Ankara'da ve diğer bölgelerde e, araçlarımızın sayısı iki araç, üç araç, dört araç şeklinde. Merkezimiz Ankara olduğu için ağırlıklı olarak araçlarımız Ankara'da. Erzurum'da şubemiz var, e, Mardin'de, İzmir'de şubelerimiz var ve şube ağımızı genişletmek istiyoruz. İleriki zamanlarda hedefimiz e, Türkiye'nin seksen bir iline şube açmaktır.
Özal Bey, bu keyifli sohbetimizin sonuna gelirken son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak şunu paylaşmak isterim. Bugüne kadar bizi tercih eden müşterilerimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Çalışan ekibimiz, personelimiz, gecesini gündüzüne katan e, arkadaşlarımız, e, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.